Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars'ta önemli bir şey yapmayacağız. Bir de birkaç gündür video atamıyorum yeni güncelleme geldiğinden beri. Gördüğünüz gibi Brawl Pass de burada. Ben şu an 12. kademedeyim arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi 8000 kupa olmak üzereyiz arkadaşlar. Bu videoyu da acaba 8000 kupa olur muyuz abi? Düzgün oynayacağım. Tek, tek hesaplaşma açacağım şimdi. Bu videoyu da acaba 8000 kupa olur muyuz? 8000 kupa olursak zaten başlığı öyle koyarım. Ups Leon. Çok konuşmayacağım arkadaşlar. Benim arkadaş olmaya niyeti yok sanırım. Evet. Bir de gördüğünüz gibi en sevdiğim karakter olan Darryl'a bir ses eklediler. Bir de Mustafa Güzeltepe kanalına abone olun arkadaşlar. Benim kanalıma da abone olun. Kanallarımız ortak. Birlikte video çekiyoruz. Bir de başka bir videoda hani bir arkadaşımın kanalını söylemiştim yani Egemen. Abone olabilirsiniz ama şu an hiç videosu yok. Videosu var mı bilmiyorum aslında. A800 attık. Ya ikinci olduk en azından. Alırım abi. Arkadaşlar o Bibi benim kaçacağımı sanmıştı ultimle ama yanlışlıkla onun üstüne atıldım, fake attım o Bibi'ye. Şöyle.
Gamer gibi oynuyor. Uzaktan uzaktan vuralım şöyle. Hadi. Oh, kazandık arkadaşlar. Gamer gibi oynuyoruz. Var ya. Onu alacağımı hiç düşünmezdim. Robot onu sıkıştırdı. Allah razı olsun. Robota da. Arkadaşlar. Bir şeye sinirlendim de neyse. Darryl'la biraz daha oynayalım. En sevdiğim karakter olduğu için. Darryl'ın sesi nasıl olmuş arkadaşlar? Bir de bana Gale çıkar mı acaba? Çıkarsa çok mutlu olurum Gale. Serrasu geldi. Merhaba demek ister misin arkadaşlar? Ama sadece bir kere.
Tamam. Merhaba arkadaşlar.
O maçı benim orada almam imkansızdı. Arkadaşlar ben ultimi başka yere atıyorum. O başka yere yuvarlanıyor. Serhat ses yapma. Colt. Hemen bak.
Bir de arkadaşlar biletler oyundan kalktı. Bir dahaki videoda Brawl Stars gizemleri olacak. Ah arkadaşlar Serra'ya bir şey derken öldüm. -5'imizi aldık arkadaşlar. <clears throat> Birisi izliyor beni. Herhalde Mustafa'dır. Şurada bir Darryl var. Tim olalım onunla. Darryl seni görüyorum orada ben. Ultimiz de doldu arkadaşlar. Arkadaşlar ne oluyor? Brawl Stars iyi misin? Nereye gidiyor arkadaşlar? <laughs> Ne oluyor? Brawl Stars'ta sorunlar çıkıyor.
Abi.
Öldük.
Üstünde yastık var mı? Koyalım koyalım.
Tamam.
Hoppa.
Arkadaşlar ama benim suçum yoktu. Oyun şey oldu. Ben orada ne olduğunu görmediğim için bir de giriş ekranı acayip güzel olmamış mı? Her güncellemede zaten biraz daha güzelleştiriyorlar.
Böyle iki tane Darryl gördüm ben.
Olamaz mı?
Baksana iki Darryl.
O artık orada olmayacak birazdan. Ben ondan şu an daha güçlüyüm diyecektim. Aynı güçteyiz. Yok, o benden daha güçlü oldu ama öldü. 8. olmak istemiyorum arkadaşlar. -5 almak istemiyorum ya da -4. 8000 kupa olmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Abi. Abi. Öldük. Ölmedik.
Ben şuradan daha uzun yuvarlama taktiğini deneyeceğim. Öldük, 6. olduk. Ya 6. olmak istemiyorum ya. -1 alıyor. Evet.
Abi.
Bir dakika Sera, sessiz ol. Boss savaşı gelmiş arkadaşlar. Ben de görevimi yapabileceğim.
Abi.
Ne oldu? Savaş kutusu. Lütfen karakter çıksın. Çıkmadı. Arkadaşlar bu arada bu aksesuar birazdan benim olacak yani. 1000 altınım olunca. Bir de Tiknaz Darryl değişmiş. Şuradan boss savaşını açalım.
Tamam, boss savaşını.
Bu görevi kazanacağız. Arkadaşlar ben videoyu durdurayım. Birazcık ilerleyince gelirim. Evet arkadaşlar, boss'un canını birazcık indirdik. Gameplay yapalım birazcık. Ben kaçtım. Abi gelin buraya. Ya ikili ikili atmayın ya şöyle. İkisi birden dalıyor ya. Şuradaki Bull da oynayamıyor hiç. 2 saniyede öldü. Bir dakika, bir dakika, nasıl? Neyse arkadaşlar, bu videoyu da burada bitirelim. Çok uzun video yapamıyorum arkadaşlar. Aa şey. Hadi bismillah. Bir şey çıkmadı. Evet arkadaşlar, videoyu burada bitirelim. Kanalıma abone olup bildirimleri açın. Bir de bu videoya 100 like gelsin. Hepinizi seviyorum. Bay bay.